Arkadaşlar ÖSYM'nin sormasını beklediğim güzel bir birim çember sorusu. Şimdi bütün dikkatinizi soruya verin. Arkadaşlar soruyu çözmeden önce size 3 tane önemli olay anlatacağım. Bakın birincisi dik üçgende, tamam mı? 3 tane kalıp var. Bunları bir kere bilin. Mantığı zaten çok basit. Şimdi açımız alfa. Bütün açılarımız alfa, tamam mı? Dikkat edin. Şimdi arkadaşlar eğer bakın hipotenüs biliniyorsa K. Eğer açının karşısı biliniyorsa, eğer açının komşusu biliniyorsa, eğer hipotenüs biliniyorsa arkadaşlar burası K çarpı sin alfa. Burası K çarpı kos alfa. Eğer karşısı biliniyorsa arkadaşlar burası K kot alfa. C'nin tersini hatırlayın. K bölü sin alfa. Tamam mı? Eğer alfanın komşu diki biliniyorsa o zaman burası K tan alfa. Burası da K bölü kos alfa. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan olay ne bakın. Şimdi mesela göstereyim. Tanjant alfa yazdırın bana. Tanjant alfa ne? Karşı bölü komşu. Bak ne oldu? K tan alfa bölü K çat gitti. Tamam mı? Bazı arkadaşlar diyor Yektuğ Hoca ezber anlatıyor. Yok kardeşim bir tane dene kardeşim ya. Onu da sana bırakıyoruz yani. Bak mesela sinüs alfayı dene. Yani bunu deneyeceksin mesela ne? K sin alfa bölü K. K'lar gitti. Bak yine sin alfa geldi. Eşitliği sağlatan değerler bunlar. Biraz daha açarım. Gerek yok. Size üçünü de bilin. Bak üçünü de bildiğiniz anda var ya. Bütün çıkmış soruları var ya. Çat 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 çözeceksiniz. Bak yıllardır bundan ben birçok övgü teşekkür aldım ya. Tamam mı? Gelin buna bak şimdi. Dikkat edelim arkadaşlar. Böyle bir eşitlik vermiş. Yandık. Çapı gören açı 90 derece. Koyun bunu. Tamam. Arkadaşlar şimdi burası 2 alfa. Şurasına beta diyelim. Tamam mı? Şurası ne olur? Yine 2 alfa olur değil mi? Niye? 2 alfa ile beta birbirini neye tamamlıyor? 90'a tamamlıyor. Şimdi o yüzden burası ne oldu? 2 alfa oldu bakın. Şurası 2 alfa. 2 alfa ile beta birbirini neye tamamlıyor? 90'a. Şimdi arkadaşlar mesela burada ne biliniyor? Sana neresi lazım? Bir bak bakayım. OE. Bana burası lazım. Sen nereyi biliyorsun? Şurayı biliyorsun. Burası ne? Birim çemberden dolayı 1. Nereyi biliyorsun? Açının karşısına. Bakalım. Bakalım bu adam ne demiş? Açının karşı kenarının uzunluğu biliniyorsa K kot alfa. He, şurası K kot alfa. Şimdi bakıyorum. Açının karşısı ne? 1. O zaman burası arkadaşlar EO dediğim yer. Tamam mı? Yani şu OE ne olmuş oldu? 1 çarpı kot 2 alfa olmuş oldu. Değil mi? Özelliğimize göre. Güzel. Şimdi onu buldum. FG'yi bulacağım. Arkadaşlar orayı nasıl buluruz? Bakın orayı da şuradan bulacağız. 90. Değil mi? Şurası neresi biliniyor? Şurası 1. Yine komşu biliniyor. Yok bu sefer komşu biliniyor. Az önce karşı biliniyordu. Komşu biliniyorsa bakın. Komşu biliniyorsa bu ne? K tan alfa. He, o zaman burası 1 ise burası ne? Tan alfa.
Ama sana burası lazım değil. FG lazım. Bunun tamamı ne? 1 mi? O zaman burası ne oldu? 1 eksi tan alfa olmuş oldu. Tamam mı? Hani buradan buraya kadar 1 ya, birim çember ya. Hani burada tan alfa, burada 1 eksi tan alfa. Orayı da bulduk. Geldik BC'ye. Arkadaşlar şimdi 90 değil mi? 90'ın karşısı şurası ne? 2 mi? Bu sefer ne biliyor? 90'ın karşısı. Bak şu soruyu yazarken var ya, dedim her şeyi tekrar edelim. 2. Neresi lazım? Karşı. Ne? Alfanın karşısı lazım. Ne? 2 çarpı sin alfa. Bitti. Çünkü burası 2. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek yazıyorum. Acele etmeyin. Siz oraya bakın. Ben şu sol tarafta yazacağım. FG ne? 1 eksi tan alfa. Güzel. Bölü OE ne? Kot 2 alfa. Çarpı ne? BC. BC ne arkadaşlar? Evde canavar besliyorum. 2 sin alfa. Tamam. Şimdi gelin bunu buradan devam edelim. Arkadaşlar şimdi bütün dikkatinizi verin. Tan alfa yerine sin alfa bölü kos alfa yazıyorum. Bir kere kos alfa kos alfa. Kos alfa eksi sin alfa bölü kos alfa. Tamam mı? Kot 2 alfa yerine kos alfa bölü kos 2 alfa bölü sin 2 alfa yazıyorum. Bak dikkat edin. Bunlarda işlem hatası yapmayın arkadaşlar. Şöyle çarptığım zaman şunlar aynı yerde pay. Ters çeviriyorum. Hata yapmak istemiyorum. Sin 2 alfa yukarıda. Bakın sin 2 alfa yukarıda. Şu gitti artık. 2 sin alfa aşağıda. Dikkat edin. Cos 2 alfa da aşağıda. Değil mi? Bak şu ve şu aşağıya geldi. Arkadaşlar 2 çarpı sin alfa çarpı cos alfa neyi verir bana? Hop sin 2 alfa yarım açı formülü. O zaman çat çat gitti mi? Ne kaldı? Cos alfa eksi sin alfa. Bölü ne kaldı? Cos 2 alfa. Bunun da yarım açı formülünü kullanın. Neydi en meşhurlarından biri? Cos kare alfa eksi sin kare alfaydı değil mi? İlk kare farkını aç bunu. Cos alfa eksi sin alfa çarpı cos alfa artı sin alfa. Hop. Bunlar da çat çat gitti mi? Ne kaldı? 1 bölü cos alfa artı sin alfa. Cevap ne? Ankara. Bak bakayım şimdi soruyu yazarken verdiğimiz emek ne? Karşı hipotenüs biliniyorsa, karşı biliniyorsa, komşu biliniyorsa üçünü de tekrar ettirdim mi? Çat. 1. İkincisi şurada şu dönüşümleri tekrar ettirirken kosinüs yarım açıyı sinüs yarım açıyı da tekrar ettirdim mi? 2. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar emektir. Bu soru nerede? Deneme 6'da bak sınavdan önce bu denemeyi çözün. Çözemeyenler, maddi imkanı olmayanlar çözüm videolarını izlesinler. Bak soru tahminlerim, konu özetlerim, deşifrelerim, taktiklerim hepsi burada. Çok önemli bir soruydu arkadaşlar, tamam mı? Şimdi size ödev soru vermezsem rahat edemezsiniz. Ölürsünüz. Aha bunu da ödev veriyorum size. Tamam. Deneme 6 30. soru da ödev size. Bak periyot bile sordum. Şöyle bir iki tane soru daha göstereyim. Bak bu denemenin çözümlerini dinleyin. İmkanınız yoksa alamadıysanız YouTube'a attım.
Zaman ayırın. Bak. Bak şu soru var ya. Çözen var ya direkt üniversiteye kayıt, üniversite yurdunu seçsin yani. Kazanacağı yer bellidir yani şu soru tekte. 3 dakikada çözen üniversitede kaydolacağı yurdu seçsin yani. Ciddi diyorum. Öyle sorular var. Tamam arkadaşlar. Yeni nesil eski nesil fark etmez. Yektuğ Mat takip eden bu soruları affetmez.